Yəni hər kəsəm dostlar, bu gün sizə bəbəniyindir dostlar. Bu gün sizlərlə bərabər Roblox necə endirib və necə onu ıı, oynaya bilərsiniz. Yəni o necə qaydətdirlər onu göstərəcəm. Həmen burdan Play Marketimizə girib burdan həmen Roblox yazırıq. Və gördüyünüz kimi birinci olanı tıklayırıq dostlar. Roblox Roblox. Sonra uğraştıralım. Sırık indir indirip sonra necə nice açılır onu da görsedeceğim. İndirilir. Buradan oyun o geçen oyundur. Değil bu geçen oyundur. La oyundur. Sadece donur. Yani sadece donur yok. Telefonu belçepistir dostlar. Ee, hemen birazcık bekleyelim dostlar buradan da baha. İndirdiğinden sonra hemen gelin. A dostlar indirilir dostlar. hardasa dostlar 5 dakikadır. Daha dostlar 5 dakika 2 dakika. Ee, 2 dakika bundan evvel elemiştim ve indi yüklenir. 98, 99 ve 100 olur. Ha dostlar gördüğünüz gibi kuraştırılır. biraz gözlüğe kuraştırılsın. Roblox oyunumuz indirildi. Hemen buradan çıkırık. Ve Roblox'a dahil oluruk. Olur hemen. Hayır. Faktör bile ciddiler olur bu Roblox diyen oyunu. A, indi bura en önemli kısalardan biridir. Dostlar, bura en önemli kısalardan biridir. bəsinci upa basırıq. Sonra burda deyir ki, dostlar data. Da yəni burda deyir ki, dostlar neçənci ildə doğulmusan? Min neçənci il? Amma mən ıı, yalandan belə qoyacağam ki, 2020-də doğulmuşam. Martda güya doğulmuşam. Qoyaq burdan. Burdan qoyaq biz 2000 2000 qoştu qoyacam. Bura artıq qoyaq da və 7 qoyaq. Zor buradan bura basırıq və deyər kullanıcı adınız nə olsun? Əcəli üç olur, yox. Amma biz beləyə və dostlar gördüyünüz kimi Siz de ısık so sok dık ok. Bu yani ağzıma gelen yazdım. ya yani, siz de belirleyebilirsiniz. Şimdi buradan kod düşür. Ben buraya Cyu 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 c c c c c c c yazdım. Sonra deri kağıdın sen yoksa çi, biz çiş Sonra yaşla basarak Gördüğünüz şimdi. <commissions> biraz bizi bekletse. Böyle ekran geldi kabağımıza. Sonra bu geldi. Hemen bu yaşla tıklayırsınız dostlar. Bu X'e tıklamayın dostlar. İndi bu ölçüsü seçin. Bu ölçüsü seçirik biz. Sonra dostlar bu ölçüsü tezden seçin. Sonra dostlar bu öküz. Sonra dostlar bu öküz. En son olarak da bu ölçüsü seçin. Yani orada size değişik düzgün öküzü tapın. Biz de düzgün öküzü taptık. Ve ve dostlar ve gördüğünüz kimi Roblox'umuz açıldı. Burada istediğiniz oyunlar var. Alttan on like etmeyi unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Alttan on like edin. Sağ olun. Salamat kalın.